Herkese yeniden merhaba. Ben Engin. Dünyadan Hikayelere hoş geldiniz. Coffee Talk'un kaldığımız, hiç hatırlamadım, yeni bölümüyle devam ediyoruz. İlk oyunu da bir türlü bitiremedim ki ikinci oyuna geçebileyim. Ama bu hafta ee, olmadı yani ar- arka arkaya Coffee Talk bölümleri çekerek ikinci oyuna hazırlık yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Farkındayım. Birçok oyunu, birçok serinin devamını getiremedim. Bazı kişisel, bazı siyasal, <laughs> gündemsel, ülkesel nedenlerden dolayı da biraz aksamalar yaşanıyor. Fakat yavaş yavaş tekrardan düzene oturacağız diye tahmin ediyorum. Kaldığımız yerden hiç vakit kaybetmeden devam edelim. Cuma iki Ekim iki bin yirmi. Evening Whispers daha sıkı silah kuralları isteyenlerin yanında. Yeni ve daha sağlıklı bir şiddet yatıştırıcısı yakın zamanda gelebilir. Aksiyon oyunu Rising Hell okul, okullarda yaygınlaşan şiddetin sebebi olarak gösteriliyor. Gösteriliyor. Bakalım. <clears throat> Hoş geldiniz. Bu arada yeni öğrendiğimiz şeyler varmış. Jahe Tobruk var. İspanyol Sahrası var. Bu kadar. Tomodachi'de kimi öğrendik? Rachel. Selam, ben Rachel Florencia. Beni televizyon, televizyonunuzda şarkı söylerken, dans ederken ya da modellik yaparken görmüş olabilirsiniz. Şimdi özel bir albüm üzerinde çalışıyorum. Ve Henry. Bir baba ve bir müzik hayranı. Okey. Hoş geldiniz. Oo, iyi akşamlar Beyliz Bey. İyi akşamlar. Bu gece ilk müşteri ben miyim? Evet. Bu yeni bir şey. Freya burada değil mi? Bu gece geç geleceğini söyledi. Birkaç yazar arkadaşıyla buluşacakmış. Neden burada buluşmuyorlar? Ne bileyim ben. Burası onun en sevdiği yer değil mi? Arkadaşları bu yeri zaman zaman ziyaret etti. Onun kadar gelmediler tabii. Yazar toplantısı ha? Buluşunca ne konuşuyorlar merak ediyorum. Onları birkaç yıldır tanıyorum. Freya'nın şöyle bir huyu var. Eğer birinden sadece arkadaşı olarak bahsediyorsa öylesine takıldıkları anlamına geliyor. Ama eğer yazar arkadaşlar olarak bahsediyorsa muhtemelen iş konuşuyorlardır. Ya birbirlerinin işlerine geri bildirim veriyorlardır ya da fikirlerini paylaşıyor ve onaylattırıyorlardır.
İlginç. Bu buluşmalar için gizli bir kodları bile var. Tam öyle değil ama böyle konuştuğunun farkına varmıyor. Ben bunu doğal yoldan, yoldan fark ettim. Bu daha da ilginç. Her zaman bu kadar gözlemci, gözlemleyici misindir? Yani ne yapayım, başka yapacak bir şey yok. İş gereksiniminin bir parçası. Nedenmiş? Kişiler buraya her gün gelir. Bazıları diğerleri kadar konuşkan değil. Ama beden dilleri oldukça konuşkan. Beden dili çok şey anlatır. Konuşacak birisini mi arıyorlar? Yoksa yalnız mı kalmak istiyorlar? Sipariş ettiği şeyler de bunu anlatır. Çünkü bilirsin, bazen kişilerin istediği şey ihtiyaçları olan şey değildir. Bu düşündüğümden daha derin bir şey. Peki, şu an benim beden dilimden ne anlıyorsun? Söylemeyeceğim. Neden? Bu büyüyü bozar. <laughs> Ne büyüsüymüş o? Sanırım şu kadarını söyleyebilirim. Müşterilerime ne söylersem ya da ne yaparsam hepsi beden dillerini nasıl okuduğumla bağlantılı. Şimdiki konuşmamız da mı öyle? Şimdiki konuşmamız da öyle. Dostum, şimdi neden paylaşmak istemediğini anlıyorum. Bu ifade bile beni çıplak hissettirmek için yeterli. Bu arada bir şey sap- sipariş etmemişim. Bu gece ne alırsınız? Sıcak çikolata, zencefil ve tarçınlı. Bak net ol, canım ye ya. Böyle işte. Tertemiz. Şaşırt beni. Bir şey olsun. Onu bilir misin? Attik gubidik falan <laughs> böyle şeylerle gelmeyin abi. Bak sıcak çikolata, zencefil, tarçın. Aa, acılı bir kalp için iyi bir içecek diye duydum. Ayrıldınız mı lan? Üzüldüm. Sıcak çikolata, zencefil, tarçın. Ah be, acılı kalp. Buyurun. Hmm, çok romantik birisin değil mi? Bu içeceği süslemek için zaman harcıyorsun. Sadece özel kişiler ve özel içecekler için. Hadi anlat Engin. Ne anlatayım? Bana kendinden bahset. Ne bilmek istiyorsunuz? Ne olursa. Kaç yaşındasın?
Kafe açacak kadar yaşlı. <laughs> Dostum. Sana bunu sorduğum için özür dilerim. <laughs> Dostum dedikçe böyle Amerikan dublajına <laughs> kayasım var. Sana bunu sorduğum için özür dilemeliyim. Önemli değil. Ama verebileceğim tek cevap bu. Şimdi ne sormam gerektiğinden emin olamıyorum. Kim geldi? <laughs> Bu ne ya? Herkese merhaba. Ay. Galiba hiç uyumamış. Keşke ben de kahve yapsaydım. Bu videoyu başlatmadan önce. Eğer siz yapmadıysanız şu an videoyu durdurun. Gidin bir çayınızı kahvenizi yapın. Geri gelin. Devam edebiliriz. Niye öyle baktın? Freya, sen berbat gözüküyorsun. Hayır, gözükmüyorum. Evet, gözüküyorsun. Hayır, gözükmüyorum. Ne yazık ki onu tekrarlamalıyım. Evet, gözüküyorsun. Ne oldu? Ne olmadığını sormalısın. Çünkü cevap düzgün bir uyku. E, işimde iyi bir ilerleme olurdu. Dinlenmen gerek. Sonra teslim tarihini kaçırayım değil mi? Hadi oradan. Üzgünüm Beyliğiz. Sana eşlik edemeyeceğim. Çünkü bu şeyi bitirmem gerekiyor. Ve bunun için bolca espressoya ihtiyacım var. Bundan emin misin? Cidden dinlenmen lazım. Uyumana yardımcı olabilecek bir şeyler iç. Espresso! Lütfen. Peki. Espresso üç kahveyle yapılandı değil mi? Kahve, kahve, kahve. Afiyet olsun. Bak çarpıntısı yapar, dikkat et. Bunu yapmak istemiyorum. Cidden dinlenmelisin Freya. Sadece bana şu lanet olası espressoyu ver. Pekala. Aa, <laughs> tipe bak. Uykuya dalmamayanlar. Of. Toplantı nasıldı? Gayet iyiydi. Bir sürü önemli geri bildirim aldım. Ama bu da demek oluyor ki bir şeylerin ve hiç az miktarda şeyler değil dikkatini çekerim. Yeniden yazılması gerekiyor. Oo. Oo. O kadar da kötü değil. Yeniden yazma işlemi sürecin bir parçasıdır. Sadece, sadece her zamanki köşeme gidiyorum. Tabii kahven sağ olsun. Geceyi atlatabilirim.
Korkunç görünüyor. Evet. Ama onun için endişelenme. İşini halledecek. İkiz bu halde değil mi? Hayır. Ama bu sefer biraz abartmış. Hmm. Bu arada bugün seni buraya getiren şey nedir? Bundan ben bile emin değilim. Bu gece bir planım yoktu. Ve aklıma burası geldi. Birdenbire. O halde düşünmeden hareket ettiğin için teşekkür etmeliyim. Sanırım etmelisin. Hayda. Şu an ani kararıma teşekkür etmeli miyim bilmiyorum ama. Merhaba Leo. Selam Beyliyiz. Nasıl, nasıl? Nasıl, nasıl? Nasi? Önce sen. Hayır, önce sen. Ben sadece nasılsın diye soracaktım. İyiyim, teşekkürler. Peki ya sen? İyiyim, evet. Şey, sanırım önce bir şey sipariş etmeliyim. Elbette, elbette. Buyur. Merhaba Engin. Bu akşam ne içiyorsunuz Lea Hanım? Zencefilli kahve lütfen. Zencefilli kahve üçüncü olarak ne koyayım? Ne vereyim ablama? Zencefilli kahve diye bir şeyimiz var mı bizim? Zencefilli la- lattemiz var. Tehtarik. Şahit Tobruk. Zencefilli zencefilli latte dayıyorum buraya. Kahve, zencefil, süt. Üçüncüyü söylemiyorsa ben böyle yaparım acı. Bakalım ne diyecek. Sıcak sıcak iyi gider. Buyurun. Teşekkürler. Aa, beğenmedi. Özür dilerim ama bu benim siparişim değil. Ha? Yine de güzel bir kahve. Demek ki böyle oluyormuş. Bunu da görmüş olduk. İş nasıl gidiyor? Gayet iyi gidiyor. Senin? Şu anda herhangi bir iş almıyorum. Çünkü şey bilirsin. Evet. Anlıyorum. Birikmiş param var değil mi? Bu çok luaca bir soru. Ama evet var.
Şu son sinir bozucu iş sayesinde iyi sonuçlandı herhalde. E, sayılır. En azından ödemeyi zamanında verdiler. Ve ödeme inanılmazdı. Ne kadar süre ara vermeyi planlıyorsun? Bilmiyorum. Sorunlarım karara bağlanana kadar sanırım. Hangi sorunlarmış onlar? Anlatacağım. Ama bundan kimseye söz etme, tamam mı? Önümüzde duran Engin'e bile mi? Ona bile. Ne yapayım lan, gideyim <laughs> kafeden ben. Pekala. Şimdi bir kız var. He, okey, tamam. Onu seviyorum. Birkaç yıldır çıkıyoruz. Ama şu an durumumuz nedir pek emin değilim. Nasıl emin olamıyorsun? Bir hafta önce tartışmıştık. Yeni bir şey değil. Ama bir şekilde işler kontrolsüzce gelişti. Neden? Neden? Sanırım ikimiz de yorgunduk. Yüzyıllardır süregelen geleneklerle savaştığımızı düşünürsek, son kavgamızdan beri pek konuşmadık. Sorunları çözümsüz bırakmak iyi bir şey değil. Ama konuşmaya başlatacak cesaretim yok. Neden? <laughs> Onu bile bilmiyorum. Belki gururum ya da yorgunluğum ya da o güzel boynuzların mıydı beni kendine çeken? Ya da <laughs> büyük ihtimalle herkes için en iyi çözümü bulamayacağımızı bilmek. Filiz. Bir sorun var. Sor. Haydi sor sor. Sence o kız şu anda ne hissediyordur? Ablacım ya. Hiç bıkmıyorsunuz şu sorulardan ya. Dürüst olmam gerekirse bilmiyorum. Benim gibi olmadığı kesin. Çok şükür. Neden? Ha, <laughs> o da boka neden? En azından onun iş hayatını bu kadar etkilemeyecektir. İyi ki serbest çalışıyorum. Bu şekilde dert etmeden işe öylece ara verebiliyorum. Görüyorsun, ben onun gibi uzman değilim. Bence yanılıyorsun. Sadece sen kendin böyle şeyler hissettiğini sanıyorsun ama öyle değil, tamam mı? Gerçekten mi? <laughs> Eğer onun yerinde olsaydım bir şey olmamış gibi devam edemezdim. Ve bir sürü maske takardım. Sadece hissettiğim hisleri saklamak için. Kulağa zor ve ra- rahatsız edici geliyor. Evet öyle. Abi arkadaşım bana bir keresinde yapman gerekeni yap demişti. Çok havalı biri olmalı. Öyle. Bıt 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 bıt.
Bizim için sırada ne var Baileys? Ne bileyim yani adisyon var ödemek <laughs> isterseniz. Bilmiyorum la. Ben bu hafta yeni kişilerle tanıştım. Abla sen de ama bir hafta geçmiş hemen dürüst ya. Şu süper model de dahil mi? Biliyor muydun? Köşedeki şu kız bana söyledi. Evet, o süper model de dahil. Bu seni nasıl hissettiriyor? Aptal gibi. Nasıl? Nasi? Kabul etmekten kaçındığım gerçekleri yüzüme vurdu. Hatta biraz sana benziyor. Tavır olarak. Onunla iyi geçinirsin. Sanmıyorum. Zıt kutuplar birbirini çeker. Bunu hiç duymuş muydun? Hem de çok. Hipster bir elften. O adamı dinledikten sonra tavrın ne oldu? Biliyorsun, bizim olayımız olan. Emin değilim Baileys. Peki ya sen? Senin? Bu hafta benzer bir tecrübe yaşadın mı? Aslında evet. Sen bir vampirle tanıştın, bense bir kurt adamla. Hehehe. Şansa bak. Cidden. Şu şansa bak. Peki ne dedi? Al takke ver külah. Ne diyecek ya? Aslında çok şey söylemedi. Ama ailenin önemi hakkında önemli bir noktayı vurguladı. Baileys. Ailemle barışmak istemem konusunda cahilce davrandığımı biliyorum. Ve bunun senin için neden bu kadar önemli olduğunu da biliyorum. Ama Freya'nın söylediği bir şey beni derinden sarstı. Nedir o? Seni ailemden kaçmak için bahane olarak kullanıyordum. Bunu baten mi? Bunu zaten mi bazen mi yapmak istiyordum <laughs> bilmiyorum. Kendim için. Beni bilirsin Baileys. Bilirim. Ve kişilerin ailelerini terk etmesinin beni ne kadar rahatsız ettiğini de. Bu da beni dallamanın teki yapıyor herhalde. Neden bu zihniyet olduğunu anlıyorum la. Et tırnaktan ayrılmaz. İbrahim Erkal <laughs> sen misin? Ne yapmalıyız? Lua. Evet Baileys. Lütfen ailemden ayrılmama izin ver. Ailenin beni kabul etmesini sağlamaya çalışacağım. Neticede kolay kolay bir iş gibi gözüküyor. Ama ölümsüzlüğünü kaybedersin. Diğer elfler arasında dışlanmış biri olacaksın.
Bir avuç gösteriş budalasından dışlanmak güzel gözüküyor. Uzun bir ömrün olacak. Ama bir elf ayrıcalığı olan kusursuz sağlıklı yaşama elveda diyeceksin. Sen olmadan mükemmel bir hayat süremem. Ne oldu lan? Hoşuna gitti değil mi? He, çakal. Ya ayrılırsak? Her şeyini kaybedersin. Ve beni suçlarsın, orası kesin. Lua, seni hiçbir şey için suçlamayacağım. Eğer benim geçmişimden bahsediyorsan, o adam kendini asla suçlamazdı. Binlerce sebep olsa bile kendini suçlamazdı. Ama böyle bir şey olmayacak. Neden biliyor musun? Çünkü on yıl boyunca seninleyken çok şey öğrendim. Bu beni daha iyi birisi yaptı. O yüzden bunun için endişelenmene gerek yok. Çünkü şu anda sen hayatımın en önemli parçasısın. Ölümsüz bir hayata ihtiyacım yok. Çünkü sen olmazsan yaşamaya değer bir hayat olmayacak. Feliz. Ha. Ben sana inanıyorum. Ne oluyor lan? Aha. Oo. La. Baileys. Love hurts. Love of my life. Başarım kazandık. Bir pembe dizide yaşıyor gibi hissediyorum. Evet, biraz bize de yaşattınız onu. Öyle görünüyor. Öyleyse planımız nedir? Yarın cumartesi. Randevuya çıkıyor muyuz? Ailemin evine gidiyorum. Aa, sen de gel ama sen de git. Ve benimle gelmeni <laughs> istiyorum ha. Nasıl? Nasi? Bu çok ani oldu. Yarın için bir planın var mı? Şey, hayır. Sadece onlarla tanışmaya hazır değilim. Halledersin. Bunu önce onlara söylemen gerekmez mi? Sorun değil. Peki. Başka ırklarla birlikte olma fikrine hiç karşı çıkmadılar mı? Elflerin büyük hayranı değiller, orası kesin. Ama onlara tersini kanıtlayabilirsin. Hmm. Tamam. Bu iyi bir ilk adım olabilir. Evet öyle. O zaman tamam. Yarın ne olacağını bilmiyorum. Ama bunun hakkında düşünebiliriz. Ve diğer şeyleri sonra sana katılıyorum. O zaman benim şey yapmamı aldırmıyor. Şüphelerim vardı. Ama şimdi eminim. Sana güvenebilirim. Lua. Teşekkürler. Teşekkürler. Hala Ferro'nun evinde mi kalıyorsun? Evet. Bu gece benimle kalıyorsun. Oo.
Ha? O da arkadaşın ne olacak? Hafta sonu için başka yerde. Aa, aman sabahlar olmasın. Pazar akşamına kadar uzun bir hafta sonu kaçamağı yapayım. Görünüşe göre kader bizim tarafımızda. Hı? <laughs> Oh no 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 no. Az değiller ya. Hey Engin. E, Beni de mi çağıracaksınız lan ne? Biz gidiyoruz. E, hadi gidin. Aşk kuşları sizi. Aşk böcükleri. Geçen hafta bize ayak uydurduğun için çok teşekkürler. O zevk bana ait. O zaman biz gittik. Hadi bakayım. Görüşürüz. Ziyaretiniz için teşekkür ederim. Bardakları bırakın. Bardakları <laughs> bardakları nereye götürüyorsunuz? Zimmetli. Aa, kendine gelmiş. Oldukça etkileyiciydi. Oo, bu dünyaya geri dönmüşsün. Fark etmiyormuş gibi yapıyordum. Bu hikayeyi yazmamın sebeplerinden birisi onlar. Bu yüzden onların mücadelelerini sonuna kadar görmeliyim. Sonuçta bu yazı için çok önemli. Bu çok acımasızca. Ne? Öyle değil. Sadece... Evet, acımasızcaydı. Özür dilerim. Öncekinden daha iyi görünüyorsun ama. Şimdilik. Bu iş bitinceye kadar durumla ilgili bir şey söyleyemem. Ve ben... Aa, ne oldu lan? What the fuck? Tersten girdi zaten. Evet. <laughs> Oha! Buraya buraya gel. Bu kurt? Bu mu? Sanırım. Hoş geldiniz efendim. Delirdin mi sen? Hiddet geçiren bir kurt adama sıradan <laughs> müşteri gibi davranamazsın. Güven bana. Buraya gelmek için bir sebebi olmalı. Ee, böğürüyorsun da abi ne istediğini bilsem. Rahatlayabilirsiniz efendim. Bir şeye mi ihtiyacınız var? Size, sizi sakinleştirecek bir şey olabilir belki. Ee, de. Abi hiç hatırlamıyorum ya kurt adama ne vereceğim. Geçen anlatıyordu ama. Ha bakamıyoruz da. Anasının gözü. Dur bakayım. Böğür bakayım, bu da gidiyor mu?
Ama bu sadece bugün için ya. Baktırtmıyor da. Abi ne vereyim ben sana? Yeşil çay, zencefil, limon. Çok sert oldu bu. Yeşil çay. Ama bu da sert görünüyor ya. Ne vereyim abim ben sana? Çay vereyim. Nane, limon. Ne oldu? Nane, limon, çay. Al. İşte sizin. Ee, beğenmedim mi? Olmadı mı? Ne yaşandı lan az önce? Bu da nesi? <laughs> Bu gerçekten o muydu? İçeceğe verdiği tepkiye bakılırsa yüzde yüz. Kim olursa olsun yine de bu yer sağ kaldı. Şükürler olsun. Ama sanırım dükkanı erken kapatmam gerek. Daha fazla arbede yaşansın istemiyorum. Ve bu karışıklığın bir kısmını temizlemeliyim. Nane limon <laughs> her zaman çözüm olur. İyi fikir. Tek başına dönebilecek misin? İdare ederim. Giderken dikkatli ol. Sen de dikkatli ol. <laughs> Yarın görüşürüz. Uykusu açıldı ama. Görüşürüz. Tehtarik. Abi hiç hatırlamıyorum var ya. Ne, neydi yani? Cumartesi. üç Ekim iki bin yirmi. Ee, şunu şöyle bir geçeyim de. V- ne? Wirstein şirketi son çıkan gişe rekortmeni filminde vicdansızca yapılan kurt adam tasvirlerini eleştirdi. Coachella iki bin yirmi. Yapılması ve yapılmaması gerekenler. Atlantik Elçisi F G M D ile göçmenlik hakkında görüşmeler Ne oluyor? Görüşmeler yapıyor. Herhalde. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Kaç dakika olmuş? yirmi sekiz dakika. Kafi. Ee, oyunu bitirmek için direkt olarak zaten bu bölümü sonlandırıp diğer bölümü otomatik olarak geçiş yapacağım. Başka bir videoda, başka bir seride, başka bir oyunda ya da başka bir hikayede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.